Merhabalar, yine ben Karamel. <laughs> Neyse videoya geçelim. İkinci bölümü devam ediyor. Neyse ben <laughs> dışarıda çekmek istedim. Neyse size bir şey soracağım. Eğer çok görüntülenme falan olursa annem bizi kampa götürecek. Diyemedim. Çok heyecanlıyım çünkü çok mutluyum. Neyse artık ikinci bölümünde devam. Hava da soğukmuş. İçeri gireyim. Of ya, hep de sen kazanıyorsun Boncuk ama. Hep öyle ya. Ya ne yapayım, siz de kazanın o zaman. Gel. Kardeşim. Efendim. Gidiyorlarmış da İnci gidiyorsunuz. Ya. Hı. Hadi gel. Sizi uğurluyoruz. Neyse. Ay. Artık sarılalım gideceğiz. Evet. Hoşça kal canım arkadaşım. Hoşça kal. Hoşça kal Pati. Hoşça kal. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Görüşürüz. Neyi yaptınız geldiğinizde? Benim o kadar canım çok sıkılıyordu ki. Benim de canım sıkılıyordu da gelelim dedim. Yeni komşu da varmış. Evet. Neyse artık biz gidelim o zaman. Kimse konuşmuyor. Olur. Tamam. Hoşçakalın. Yine gelin ha. Yarın gel, tamam mı Ela? Ela evet. Ela mı? Ela? Ela değil mi adı? <clears throat> Meyveli. Ay pardon. Neyse ben gidiyorum. Hoşça kal Karamel. Hoşça kal. Hadi anne gelin. Anne biz de gidelim artık. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Biz de gidelim. Ben de gideyim o zaman. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ne iyiler değil mi kızım? Evet anne çok iyiler. Hadi gidelim. Aa kızım kapıyı kapatmışsın. Anahtarın var mı? Hayır da yok. Nasıl gireceğiz biz şimdi? Ne bileyim anne ben. Of of. Kızım zil bassana. Aa doğru, çocuklar var değil mi? Çocuklar kardeşlerin yani. Evet. Ay basamadım, dur basayım. <laughs> Ay. Anne gittiler mi? Evet gittiler. Ya of. Abla gel, gitmişler. Ay korktum bir anda ya.
Ay ay. Ay. Gittiler mi? Gitmişler abla. Ya. Biz de sizi tam şimdi zile basacaktık. Ben basacaktım. Neyse tamam madem içeri girelim biz. Kapı kapanmadan kimsenin anahtarı da yok. Şöyle açalım. Ay. Ay pardon. Önemli değil. Ben şöyle gideyim. Ben de gireyim. Çabuk gelin tamam mı? Ay ne kadar da yorulmuşum ya. Neyse bari şuraya oturayım. Kızlar tamam mı? O planı yapacağız. Allah Allah ne oluyor ya? Ay anne. Aa anne sen burada mısın? Evet ne oldu ki? Sen bir mutfağa gitsen. Olur mu? Aa niye ki? İşte anne hadi. Allah Allah. Neyse tamam. Kızlar. Kızlar. Gelin hadi. Tamam abla geldik. Boncuk. Geldim. Köpek nerede? Onun adı var bir kere. Tamam Pamuk nerede? Ay çok tatlı bu. Çok tatlı bu evet. Eşyaları aldın mı? Aldım, hadi odamıza gidelim annem görmeden. Evet hadi gidelim. Gel köpekçik. Sanki gelecek. Tabii geliyor, hadi gel. Hadi gel Pamukcuğum. Hadi gelin hadi hadi. Geldim. Geldim Pamukçuk. Neyse. Hani nerede eşyalar? Durun bekleyin getiriyorum. Pamukçuk gel bakalım. Bu ne bunun yuvası. Bu yemek tabağı. Bu oyun oynaması için pasta bir ipi bir şey. Bir dakika ben konserve almıştım yok. Bir dakika bekleyin. Uy su içeyim böyle. Aa bu da ne? Allah Allah. Konservenin ne işi var burada köpek mamasının? Anne dur. Hı? Ya bu benim şeyim de köpek mamam. Hı. Nasıl ya? Sen köpek mama yiyor muydun? Evet evet. Allah'ım ya. Beni delirtecek bunlar.
Evet, son olarak ay kol şey oldu. Son olarak da konserve şeyi. Eğer yemi bittiği zaman da bundan yemi koyabiliriz. Çok güzeller. Evet anne, ay anne diyorum abla. Neyse biz yerleştirelim o zaman.